If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. İkinci denemem. İkinci denememde uçakta ya gene uçak sahipleri falan birazcık idare eder. kırk seviye falan var. Ama azimle emülatörde çözeceğim. Hani emülatör öyle pat diye şov yapacağınız bir şey olduğunu sanmıyorum gerçekten. Değişik. Hele ayarları çok değişik. Hani farklı bir oyun olsa en üst düzey kaliteye getirirsiniz. Başka da bir halt yapmazsınız. Çatır çatır oyununuzu oynarsınız ama bunda öyle değil. Bunda emülatörün kendi ayarı var. Cartı var, curtu var. Bol bol da düşman gelmiş. Hadi bakalım. Silah da bulalım. Sonra yolumuza bakalım. Thompson en sevdiğim. Thompson'dan daha sevdiğim varsa o da Uzi. Adamlara kafa atacağız abi. Acımak yok. Onlar bize acıyor mu? Valla ses kasmak, bunun ayarlarında bir halt var. Maalesef güzel ses kasılmıyor. Abi yakın temas. M dörtten şaşmamak ve A K'den şaşmamak lazım ya. Evet, çantamız doldu. At, at, at. Lan kapan. Hı. A K'den devam. Yanlış görmediysem son anda galiba bir ekip gelmiş buraya. Aa pardon. Yanlış şey. Aha gördüm bir kişi. Nereye gidiyorsun? Cevap ver, hesap ver. Black Father. Black Father. Hadi bakalım. Kara baba. Nerede senin kankilerin? Hı, geliyor. Kankisi geliyor. Kardeşi vuruldu ya, koşarak gidiyor şu an.
Valla gelen çakıyoruz, gideni çakıyoruz. İyi gidiyor şu an. Valla bir kişi daha geldi. Acımasızca saldırıyorlar bana. Mehmet Ali Bey. Arkamdan kankileri geliyor. <laughs> İntikam yeminiyle aha geldi. Nereye kayboldu lan bu? Allah Allah. Mehmet Ali Bey. Yardım etmeniz lazım. Toplayalım. Hiç uğraşmadan. Ama bu diğeri nerede ya? Heh, adım gibi eminim bir daha var. Arkadaş enerjim böyle bir yerde durmuş ki sanki takımda baygın var. Ya bu arada bu ayarlarımda mı bir sorun var? Ya da bu şey dandik. Hmm, ne o? Tablet. E, pardon. Bilgisayara kulaklığı taktığım için kulaklığım herhalde yetersiz geliyor ya da mikrofon üzerinden bağladığım için mi anlamadım. Birazcık dandik. İyi ses gelmiyor. Çantamızda gereksiz bir şey var mı? Yok. Hep sağlık var. Bol bol. Burada vurduğumuz gariban derken gitti. <laughs> Allah Allah. Oğlum bak seni Allah'a havale edeceğim ama ne oldu? Hı hı. Vallahi sıkıyor. Vallahi burada. <clears throat> Lan senin çoluğun çocuğunu katlettik biz. Evet gerçek bu da.
Ya Muradov bir yürü git Allah'ını seviyorsan ya. Ah Muradov ah. Fişeklerimi de mundar ettin. Yerlerini kaybettim. Böyle pro player ayaklarından geldin anasını satayım. Stres. Fantezi. Buna da bizim orada fantezi diyorlar. Bekleyin. Size de geleceğim. Emin olun size de döneceğim. Yaptığınız ayıp. Böyle zor durumda alana girmeye çalışan bir insanı sıkıştırmak. Seni de gördüm kardeş. Lan. Aa, kit basmıyor. Vallahi basmıyor. Arabadan atlamak da yani. Zumo. Sana da mı fantezi yapayım Zumo? Zumo Chomoloko. Hadi bakalım. Devam. Tek salak salak olsa gene iyi. Mal mal. Arabayı zor durdurduk. Misal. Allah Allah. Kardeş ne yapıyor orada? Elvis. Elvis ne yapıyorsun koçum? Arkamızdan bir ses geldi lan.
Evet abi, karşıda savaş devam ediyor. Savaşa gidiyoruz. Yani on dokuz kişi kaldı. Tahminimce beş grup daha falan var herhalde. Birazcık sağlı gideceğim. Kendimi garantiye almam lazım. Adamlar keskin. Bir laf var. Acıma yetime. Gelir bulur seni gene. Tabii benim sesi bunlar duyuyor. Abi ben çatara patara sıktığım için. Hatta gördüm. Evet geliyor geliyor. Gördü. Bana bakıyor. Bana bakıyor. Beni arıyor. Yavaş lan yavaş. Emek var lan burada. İt. El hay. Abi ne yapıyoruz? Öncelik safety first. Safety first. Allah belanı. Vallahi adam çaktı. Çaktı. Ne diyeyim şimdi? Kimsiniz lan siz? Bak bu El Haray Haravay adamlar şoka girdi. Neyse, aldıkları killer de leş adamların yani bir bok aldıkları da yok ama işte ne oldu? Adam bir anda güzel bir H S attı ya da kaskı bu ara parçalanmış, hiç dikkat etmedim. Yani katakulliyle geçen sezonun kaskı falan da var. Bunlar geçen sezondan da takılmışlar yani. Emülatör tecrübeleri birazcık daha fazla. Buz M dört falan var. Emülatörde benden eski oldukları kesin.
Neyse, güzel bir oyundu. Valla inşallah siz de beğenmişsinizdir. Bu tip oyunları birazcık daha artırmayı düşünüyorum. Ama öncelik tabii ki tablet olacak. Bundan hiç zevk almıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Zaman ayırdığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Yani videoyu belki beğenmemiş olabilirsiniz. Ama çok daha yeniyim. Çok daha güzel şeylerin geleceğine emin olabilirsiniz yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.